Nasıl geçti dün gece?
İyiydi ya. Çok çok eğlendik. Bayağı iyiydi.
Ne güzel.
Ya bu Şebnem çok komik bir kız ya, biliyor musun?
Bilmem mi? Biliyorum tabii. Çok komik. <laughs>
Ya Kainat,
Efendim?
sen bizi biraz kıskanmış olabilir misin?
Herkes de bu soruyu soruyor ya.
Nasıl ya?
Yok. Niye kıskanayım ki ben sizi? <laughs> Çok saçma.
Doğru.
Affedersiniz. Çekim burada mı acaba?
Evet, buyurun. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Müdür hanım.
Buyurun.
Ben şey soracaktım ama...
Pazartesi gelin halledelim.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkürler, yine bekleriz.
Teşekkürler.
Başardık. Başardık.
Aferin bize.
Bence de. Fonu değiştireyim ben.
Eğer bir gün görmezsem seni yeniden şu hayatta, eğer bir gün görmezsem seni yeniden şu hayatta, bilmeni isterdim bir şey, söylemek isterdim bir şey, seni ne çok sevdiğimi, seni nasıl sevdiğimi.